Konuşan Ordu TV'den herkese selamlar, sevgiler. Bugün çarşamba pazarına yakın bir yerde balıkçı tezgahlarımızı gezdik. Amacımız bugün sizlere Ordu ili Altınordu ilçesinde balık fiyatlarını, balık tezgahlarında hangi çeşitlerimiz var onları göreceğiz. Yine de çeşitlerimiz bol fakat bizim milli <laughs> yiyeceğimiz hamsiyi pek göremedik. Sanırım bu da palamut bolluğundan olsa gerek. Bir de balıkçı tezgahlarımıza bakalım neler varmış görelim, sizlere göstermeye çalışalım.
Ya bu hesabı da yapsan önüne geçer ya.
Evet. Çinekop balığımız var. Kilosu 70 lira. Tirsi balığı 35 lira. Çok güzel ızgarası olur bu arada. Hem çinekopun hem tirsinin.
Geçen çıktı bu dünyada.
İstavrit balığımız var. İri istavrit var. Ne kadar iri istavritin kilosu?
Baba 70.
70 lira. İri palamutumuz var. Her biri 3 tanesi 100 liraymış ki yaklaşık bu 600 gram
3 tane 100 lira. 800 gram, 800 gram, 800 gram geliyor.
800
850 gram.
gramlıkmış. Yani güzel balıklar. Tabi burada sarı kanata dönmüş balıklarımız var.
Çabuk var ya.
Şunlar. Vallahi ızgarası da çok da güzel olur.
Evet, şahane olur.
<laughs> Değil mi? Evet. 100 lira. Sargan balığımız uzun olan. Fosfor depomuz. Ben kendim şahsen çok severim. Buğulamasını, kızartmasını özellikle çok severim. Tane 35 palamutları. Bunlar ne kadar geliyor yaklaşık gramajları?
800 lira.
800 gram öbürleri gibi. Göster bakalım. Şu şeyi göster bakayım.
Ama 800-600 lira.
Bak.
Allah bedava ya.
Ben şöyle söyleyeyim. Yani 35 liraya verip 800 gramlık bir balıkla 5 kişilik bir aile rahatlıkla bir ziyafet çekebilir.
Hoş geldin.
Burada neredeyse torik olmuş, torik aşamasına gelmiş palamutlarımız var.
Ne balıklar?
Gerçekten çok şey.
3 tane 100 lirası ha.
Şunu tartar mısın? Ne kadar mesela ya da üstteki?
3 tane yok. 3 tane 100.
Şunu tart bakalım şunu.
Yok kampanya var.
Ne kadarmış şu? Tart bakalım.
3 tane 100. Hepsi aynı. Hadi abi seç bana.
Buyurun. 1 kilo 160 gram.
Baba 850 gram yedi bana.
Vallahi 1 kilo 160 gramla 5 kişi değil 7 kişi bile doyar.
Şey yapıyor bak.
Gayet ucuz.
Adam montaj yapıyor adam. Adam bak bedava diyor adam bedava.
Ben gerçekten bedava.
Bak abime diyor bak abi.
Yani günümüzde bu fiyata bedava.
Adam montaj yapıyor.
Bir de balıkçılığın, balığı yakalayanların masrafının çok yüksek olduğu bir ortamda bu fiyatlar bedava diyebiliriz.
Al balık ya. Sen kaç tane ya? Hadi hepsi var. Hepsi. Nereye gidiyorsun?
Bakın müşterimiz alıyor.
Ana
Maşallah maşallah maşallah.
İsmi var kitap.
Of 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 of.
Ayıklamayı koy kenara.
Ayıklamasını istemedi.
Tamam.
Güzel.
Nereye gidiyorsun? Bazı yerde kaçıyorsun benden. Bazı benden kaçıyorsun bazen.
<laughs>
Buz mu koyayım buna?
Orayı da çek, orayı çek, orayı çek.
50 lira, 50 lira bu. 50 lira, 50.
Bu da büyük ya, fark etmiyor.
Bu 50.
Vallahi balıklar şahane. Ama benim favorim tabii ki sarı kanat, tabii ki sargan. Biz ızgaralık balıkları çok severiz. İlk fırsatta zaten hafta sonunda da kendim de zaten büyük bir ihtimalle ızgara yapmaya gideceğim. Izgarada yalnız çinekop ya da palamut arasında, tirsi arasında kaldım. Üçünün arasında. Sarganın ızgarası pek iyi olmaz. Bunu da bu arada söylemiş olalım. Şimdilik bu tezgahımızı terk ediyoruz. Bereketli olsun. Hayırlı bol kazançlar dileyelim. Bir de yan taraftaki tezgahımıza geçelim. Geç yan tarafa. Evet. Burada bir sanat eseri var. Biz sabahleyin arkadaşımızın yanına uğradık. İnanamazsınız yani. Esnaflık böyle bir şey. Bakın istavritler ne güzel dizilmiş. Çok da güzel istavritler. Yenilebilecek düzeyde. Mezgitlerimiz şahane. 3 tane palamut 100 lira. Karşı tezgahta olduğu gibi. Çinokop 70, sarı kanat 100. Burada kalkan balıklarımız var. Ama bize biraz uzak. Şefim ne kadar bu kalkanın kilosu?
Kilo 400.
Kilo 400 zaten öyle tahmin etmiştik. 1 kilo 100, 1 kilo 200 gram gelen palamutlarımız var. Sargan balığımız var. Levrek var. Yalnız bunlar havuz levrekleri sanırım. Biraz tabii onlar yem yedikleri için birazcık ne oluyor? Pahalı oluyor. Onların kilosu da ne kadar?
150.
150 liraymış. Vallahi arkadaşımızı göster. Bak yemin ediyorum seni tebrik ediyorum. Bu kadar emek verip de bu tezgahı hazırlamanız benim için şu tezgahın şu görünümü 10 numara 5 yıldız. Sizi tebrik ederim. Yani her tezgah bunu yapacağını zannetmiyorum. Özendi, bezendi. Sabah geldiğimizde burada arkadaş çalışıyordu. Kutular mutular vardı. Biz kendisiyle röportaj almak istedik ama o anda çalıştığı için de çalışan insanı oyalamak da hiç de doğru bir şey değil. Yani palamut balıklarımız, sarı kanatlarımız, çinekoplarımız, istavritlerimiz, mezgitlerimiz, buraları sen böyle böyle göster dediklerimi. Tirsi balığımız var. Böyle zengin bir tezgah. Hoş bir gün. Şefim bol kazançlar diliyorum. İyi günler diliyorum. İnşallah sizler de bu fiyatları kendi bulunduğunuz yerlerle kıyaslarsınız da ordumuz pahalı mı değil mi kararını siz versiniz. Bir soru daha soracağım. Bu balıklar nere balıkları mesela palamut?
Palamut şu anda burada, Ordu'da.
Palamut Ordu'daymış. Sarı Sarı kanatlar da Ordu'da.
Sarı kanatlar da Ordu.
Sarı kanat
Tüm balığın hepsi Ordu'da.
Tüm balıklar Ordu'dan çıkıyor.
Evet, bu da böyle insanlar geliyor, alışverişini yapıyor. Hamsimiz yok gördüğünüz gibi. Bu kadar. Şimdilik bu kadar yeterli. Konuşan Ordu TV'ye herkesten herkese selamlar, sevgiler. Bugün de böyle oldu. Balık tezgahında geçirdik. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.